Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fırında tavuklu patates yapacağım. O yüzden önce tavuklarımızın tüylerini şu şekilde ocağımızda güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Tavuklarımızı borcamımıza aldık arkadaşlar. 1 çay bardağı kadar yoğurdumuz var. Onu ilave ediyoruz. Şimdi baharatlarımızı ilave edeceğiz. Karabiber, kırmızı biber, kimyon, kırmızı toz biber ve tuzunu ilave ettik arkadaşlar. Şimdi zeytinyağımız var. Onu da yarım çay bardağı kadar ilave ettik ve karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatarak buzdolabında yaklaşık bir 3 saat 4 saat kadar dinlendiriyoruz. Tavuklarımızın üzerini kapattık arkadaşlar. Buzdolabında dinlendirmeye alıyoruz. Patateslerimizi şu şekilde doğradık arkadaşlar. İçerisine biraz kırmızı toz biber, biraz karabiber, tuz ilavesi yapıyoruz. Bunları güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Borcamımıza döküyoruz arkadaşlar. Güzelce diziyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tavuklarımızı patateslerimizin üzerine diziyoruz arkadaşlar. 175 derece fırında pişireceğiz arkadaşlar.